Selamlar. Yine eve gelirken bir market turumuz oldu. BİM'e uğradım. Şöyle hemen çok küçücük göstereyim. Kendime ice tea'lerimden aldım 2 tane. Her zaman şey yapamıyorum. Ellerim dolu oluyor, uğrayamıyorum. Ondan sonra Asya'ya bir tane diş fırçası aldık. Anneannesindeki eskimiş, onu değiştirecek. Şöyle eşime sandviç için Macar dana salam aldım. Şu bisküvitten aldım. Niye aldım? İş yerine götürmek için aldım. Böyle çayla arkadaşlar alıyor bazen işte petibör bisküvit falan. Diğer böyle nasıl diyeyim, Choco Prens de halleydi. Bana böyle çok tatlı çok şey geliyor. Bunlar çok güzel geliyor hani çayla. Bunlardan yiyoruz. Bir oturuyoruz zaten 5-6 kişiyiz. Ondan sonra şöyle bir paketi bitiyor. Ben de dedim hani bu sefer de ben alayım dedim. Bunu da böyle yarın pazartesi salı falan yeriz. Bir tane de süt aldım. Eşim nargile yaparken bazı süt kullanıyor bazen. Onu da kullanması için süt aldım. Şoka uğramıştık. Şokta. Şunlar şöyle bir tane dondurma şeyi. Neyi? Kaşığı. Bunlar 1 lira arkadaşlar. Ve şöyle mini bir kepçe. Çok tatlı. Şöyle bir kaşık, zaten teflonlar için sürekli kullanıyoruz. Hani tahtalar gerçekten nasıl diyeyim, bir de bulaşık makinesine de atıyorum. Aslında atmamam lazım biliyorum ama tabii ki kolayıma geliyor. Şey oluyor, ne derler? Emiyor, bütün pisliği emiyor. Gerçekten tahtalar aslında çok pis ama kullanıyoruz. Neyse. Şöyle şu plastikten aldım. Yine de dedim hani bunu daha fazla plastik, bu tarz şeyleri daha fazla kullanırım en azından diye demek istediğim, çok konuştum. Ondan sonra bir de şundan aldım böyle hem dondurma şeyi hem de şey yaparken hani mesela pankek falan yaparken kaşıkla böyle az gelir ya, şöyle şununla bir ölçü pat atılıyor. Çok güzel oluyor o yüzden bu. Ondan sonra bundan aldım. Şimdi asıl sürprize geliyoruz. Şunların da güzelliğine de bir bakın. Şöyle bir dakika. Şöyle koyayım ki daha güzel görünsün desenleri. Şimdi sevgili Ebru Yücel, Ebru'cum bunları görünce, eğer ki izlerse tabii ki, bunları görünce çok beğenecek. Çok güzel değil mi? Bayıldım cam. Şu su şişesi tekerleme gibi oldu. Bunlardan aldım. 4,5 lira fiyatı vardı.
Şöyle açılıyor. Ağzı çok sıkı, güzel. Ondan sonra bir tane de mavisi vardı ama benim var zaten iki tane şişem. Bir de bunlar olsun dedim. Bunları aldım arkadaşlar. Başka bir şey aldık mı? Almadık. Evet, bu kadar. Evet. Aldıklarımız bu kadar. Şimdi bir şeyler atıştıracağız. Ondan sonra da bu sıcakta ne yapacağız? Vantilatörün karşısına geçip oturacağız çok büyük ihtimalle. <laughs> Vantilatörümüz de burada hazır zaten. Öyle. Haydi görüşmek üzere. Bay bay.
Çok tatlı.
Evimize Uğur böceği girmiş.
Tıpı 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 tıpı.
Ay!
Takılacağım.
<laughs>
Çok komik arkadaşlar, çok güzel.
Hadi alalım dışarı atalım.
Atmayalım anne.
Ne yapacağız? Günaydın. Malum. Her zamanki gibi işe gidiyorum ve bir de uçuğum var üstüne. Düşün yani. Görüşürüz. Günaydın.
Günaydın.
Bugün izinliyim. Bugün Perşembe. Ay, uçuğum da benimle birlikte izinli tabii ki. <laughs>
Annem bana bugün bir sürpriz yaptı.
Evet.
Dayımların yazlığına gidiyoruz.
Evet. Amcamların evi var. Oraya gidiyoruz. Ondan sonra bir böyle 3-4 gün kızımla orada tatil yapacağız. Haydi görüşürüz. Şöyle Asya'nın saçlarını ördüm. Orada çünkü şeyde. Gel anneciğim bu tarafa.
Öyle şey oluyor arkadaşlar. Orada havuza giriyorum.
Havuzda
O yüzden saçlarım karışıyor. O yüzden böyle yaptık saçlarımızı.
klordan saçlar böyle birbirine bir giriyor. Bir daha açılmıyor. Zaten kıvırcık. Zaten normalde de açılmıyor. Taktık sırt çantalarımızı, gidiyoruz.
Tamam.
Biz şimdi nereye gidiyoruz? Havaş'a.
Evet.
Havaş'a bineceğiz.
Sonra da Kurtköy asıl yolculuğumuz şimdi başlıyor.
Ondan sonra daha başlamadı. Şimdi Havaş'a bineceğiz.
Başlayacak.
Şimdi amcamların yazdığı şeyde Kurtköy Pendik tarafında. Biz Havaş'a biniyoruz. Sabiha Gökçen Havalimanı'na gidiyoruz. Sanki uçağa binecek gibi. Ondan sonra oradan da kuzenim gelip beni alacak. Bizi alacak yani. Ay ne var burada? Taksim'deyiz. Çok ses var.
Lera.
Asya bilekliğini göstermek istiyor. Halası Marmaris'ten getirdi. Çok güzel. Böyle isim yazılıyor harflerle.
Parlak taşlar konuluyor üzerine. Böyle saat gibi takıyorsunuz. Ama saat değil, siz bilek.
Burası var ya, sırf turist kaynıyor. Yani arka tarafı tabii ki Taksim'in ama sırf turist yani.
Merhaba. Böyle gözüm arkası.
Bu şey ne deniyor buraya? Lamartine Caddesi.
Suyumuz bitti.
Sabiha Gökçen'e geldik. Şimdi kuzenim gelecek, arabayla alacak bizi, onu bekliyoruz.
Büyük baba. Aa,
Ne var?
acayip büyük baba.
Hadi gel. Şuradan gelen yolcuya mı inecek? Ne yapıyor?
Dayım nerede?
Buradan alacak, aşağı ineceğiz şöyle. Karşıya geçiyoruz. Şimdi tabii giden yolcu tarafına gelmiş olduk. Şimdi karşı tarafa geçip alt kata ineceğiz. Çünkü almak için gelen arabalar hani havalimanından çıkış gibi oraya gelebiliyorlar. Ah ah, buradan atlasak bir uçağa da gitsek Bodrum Asya. Değil mi?
Ne? Babamsız.
Baban da gelir canım.
Tabii gelir.
Baban şimdi işte. Heh, şuradan aşağı. Gel. Ay ne kadar sıcak burası.
Değil mi?
Yanıyor, yanıyor.
Acayip yanıyor, yanıyor.
Evet. Oh. Ha, şuraya çıkacağız. Biz geldik. Şimdi havuza gidiyoruz.
Havuza gidiyoruz.
Evet, hemen <laughs> bıraktık çantaları, giydik üstümüzü, gidiyoruz. Evden çıktık zaten hemen burada.
Hemen evin yanı gibi.
Evet canım.
Tek aramızda bir ev var. Değil mi?
Kimse yok havuzda.
Bakayım. Bir tane çocuk.
Buraya su koymamışlar mı?
Bir tane çocuk.
Vallahi kimse yok ha.
İki tane çocuk var. Şuraya oturalım.
Güneşe otursak daha iyi.
Tamam, oraya geçelim biz. Gel. Hadi gel.
Yerim burası.
Ne?
Benim yerim burası.
Neresi?
Bakayım su nasıl su.
Hadi bak bakalım.
Wow.
Soğuk değil mi?
Güzel.
Güzel. Sana göre her su güzel. Hı.
Hadi merdivenden gireceğim.
Gir gir.
Soğuk ya.
Önce bence çocuk havuzuna gir şeye.
Tamam.
Orası daha sıcaktır.
Tamam.
Şöyle bir oturalım biz de.
Gözlüğümü getir.
Tamam. Alalım şu dünya çirkini gözlüğü. Ay buralar niye olmuyor acaba?
Hadi, hadi. Korktu, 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 korktu.
Numara yapma kaş. Al. Al burada tak ıslanmadan.
Ver. At. At.
Çop. <laughs> Gözlük ıslandı yine, ıslanmadan tak diyorum.
Borusundan soğuk yiyor.
Soğuk mu?
Yok.
Çok mu soğuk?
Yok değil. Hiç soğuk değil. Çocuk havuzuna gir, gel buraya.
Diyorsun.
Evet. Aa, burnum tıkandı.
Kronometrede. Sen ama hızlı hızlı saydığın için.
<laughs>
<laughs> Korkudan.
Hayır.
11 saniye 26 olarak mı saymış?
<laughs> Hadi başlatayım mı bir daha?
Ya. Burnum tıkandı.
Yapmayacağım mı?
Nefes alsın çocuğum.
Ama alıştırma yapacaksın işte. Öyle.
Aa, burnumun bu buraları var ya.
Havuzdan eve geldik şimdi. Asya. Asya yukarıda mısın? Ha, sen daha çıkmadın. Bir çay içeceğiz. Çay koyduk. Biz çıktık. Bir parka doğru gidiyoruz. Sitenin içindeki parka gideceğiz. Hava da serinledi ha.
Merhaba arkadaşlar.
Asya buradan girebiliriz herhalde. Asya. Gel. Parka geldik.
Hayatım.
Biz çıktık.
Anne bak salyangoz.
Havuza gidiyoruz. Ay baksana üzümler Asya.
Anne burada da var, gel. Burada daha çok. Gel.
Ay çok güzel. İşte asma.
Yeşil. Bu sefer de arka bahçeden gidelim dedik.
Evet. <laughs> Selamlar. Biz geldik yine havuz başına ve pardon, güneşten de bakamıyorum. Hiç kimse yok. Yine her zamanki gibi ilk biz geldik. Yani şu anda saat 11.30 falan. Asya'yı bu saate kadar çok zor tutuyorum. Görüyor musunuz? Hiç kimse yok her zamanki gibi. <laughs> İyi misin? He? Ne? Üşüt ne oldu?
Olur mu söyledim?
Ha. Öyle yani, ben daha girmiyorum. Su daha ısınmadı. Soğuk yani, ben giremem. <laughs> Hadi görüşürüz. Ne oldu?
Sıktı beni.
Heh, bırak oraya. Evet. Göründüğü gibi bütün şezlonglar boş. <laughs> Kayıp balık Memo.
Deniz kızıyım ben. Deniz kızı.
Asya. Şimdi dışarıya çıkacağız. Asya'nın saçlarını topladım.
Bir Toshiba klimadan daha iyisi iki Toshiba klimadır.
Gelinin kız kardeşi gibi oldu vallahi. Düğün başı gibi oldu.
Ama en iyisi bir Toshiba klima fiyatına iki Toshiba klima almaktır.
Bana bak bakayım. Biz sabah yürüyüşüne çıktık. Bak burada trambolin var.
Kafaları oynuyor ama çok güzel.
Merhaba. Merhaba, nasılsınız? Ben iyiyim, siz nasılsınız? Biz de iyiyiz.
Hadi gel. Evet. Sabah şekerim.
Anne bak cüce.
Cem Yılmaz'ın cüceleri.
Evet.
<laughs>
Elinde kaşık tut.
Evet.
Hayır anne, onları minderlerini içeri koymuşlar.
Evet. Çünkü evde yoklar demek ki. Hadi gel.
Ay kaka.
Nereye? Nereye giriyorsun anneciğim? Gel. Oh.
Anne çok sevmiyorum, boş ver.
Hadi gel.
Ediyorsa 60 lira veriyorlar. Taş atıp da forum da verebilirsin.
Közde kahve
Hani böyle mesela işte çay firması bir şeyle ilgili bir şey yapıyor. Millet 100 lira veren, 200 veren, o kadar çok işler var ki.
oluyor. Şu anda kabarıyor.
Mesela o televizyonlardaki seyirciler, Seda.
Evet.
Her gün ne kadar?
Onlar öyle, o ayrı.
Tabii, tabii.
Çekil bakayım. Ben uçuyorum, uçuyorum.
<laughs>
Hayır dur, su önümüzde. Dur, çok güzel poz durdu aklıma. Sen su önümüzde bacaklarını aç. Videoya bunu diyorum. Gel Kuzey, gel biz de böyle.
Kapat Kuzey fermuarı.
Gel biz de burada böyle yapalım. Kalk hadi, kalk su. Ben kimim? Kalk su.
Hepinizi öldürürüm.
Su kalk. Gerçekten.
Havuza geldik. Havlularımızı da serdik. Şimdi Asya buradan da tabii ki kendine yine 2-3 tane arkadaş buldu. Onları almaya gitti. Onlarla birlikte şimdi gelecek. Onu bekliyorum ben de. Öyle. Hadi görüşürüz. Asya da geldi. Arkadaşlarıyla şimdi kendilerine yer yapıyorlar. Başka yerde oturacaklarmış.
Bu kadar bir şey yok.